Mustafa sana 24 saat mühlet veriyorum. Bu süre içinde yeni bir elbise bulamazsan, altıncı filoyu kovduğumuz gibi seni de kovarım ona göre. Nedir bu ya? Kovarım valla. Anladım. Hiç şakam yok. Anladım Önder Bey, anladım. Ruhsar, neredesin ya? Ruhsar, tam zamanında geldin ruhum. Sana çok ihtiyacım var. Ya demek sonunda hatanı anladın Mazhar Efendi. Evet, hatamı anladım. Elbise kötü davranmamalıydım dediğin o muydu yani? Ne olur şu elbise söylesen de... ...bizim reklamda oynasın, alt tarafı birkaç saniye görünecek, o kadar. Anlaşılan sen adam olmayacaksın Mazhar Efendi. Ben de o zaman elbisçiğimin yanına gidiyorum. Beni Cennet Şam'dan da bekliyor. Hadi bay! Hayır, hayır gidemezsin, İzin vermiyorum. Yani telefonu kapatamazsın, İzin vermiyorum dedim, kapattı. Allah kahretsin, bir çuval ananası berbat ettim yine. Ne bakıyorsunuz lan? Ananas. Ha. Kanka, ne var? Sen hala bir elbis bulamadın değil mi? ne gezer be oğlum Uf, Ruslar, Ne olurdu şu elbisi getirsen sanki. Bak yağmur serpiliyor, sen de buralardasın artık. Biliyorum ha. Ben en iyisi gideyim. Sen yine kendi kendine konuşmaya başladın. Herhalde uykun geldi. Ha, uykum geldi. <laughs> Peki kankacığım, yarın işte son kez görüşürüz. Çünkü Elvis'i bulamazsam Önder Bey kesin beni işten atacak. Yolak yok yok, buluruz buluruz. İnşallah, benim için dua et. Ol, hadi bakalım. Ol, ol. Hova! Kim Sen yolu biliyorsun. Abi gördüm, gördüm. Neredesin sevgilim? Buradayım, burdayım Bu kadar üzülmene dayanamadım hayatım. <laughs> i̇şte karşında Elvis! Vuhuu! money show show you going on there? Hi Elvis, ha. thank you very much. <laughs> Neyse, can bebek. Yüksel oh. bebeğim, bu evde viskiye benzeyen bir sıvı bulunmaz mı? Evet. misafirimize viski ver lütfen. Sizin oralarda viski insanların boynuna dolanmadan istenemiyor mu? E, sen çocuksun ha. Bak Afa, ben kıralım tamam İstediğimin omzuna, boynuna sarıl. <laughs> <laughs> Masaj. <-ar>. bak biliyorsun, <laughs> iyisi İyi, olmazsa işinden atılırsın. Biliyorum, biliyorum. Ama ben Anadolu çocuğuyum. Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar. Alın bakalım. Thanks. Ah. <laughs> Ruhsar bebek, bir kadeh de senin elinden içelim ay güzelim. <laughs> Grazie. Ah. Bir tane daha ver bebek. <laughs> Senin elimden zehir olsa içerim, Yosman Bey. You're <laughs> just my bitch ha? <laughs> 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 doğru konuş, kırmayayım şimdi ağzını burnunu. Şımarık ruh! Hadi lan! Oh, oh, oh! Maddiya yemin ederim bu bacaklar da bile yok. <laughs> Ulan hayvan ola hayvan, sığır! Şimdi ben seni son kez uyarıyorum ha! Masal'cığım sakin ol, kötü bir niyeti yok onun. Lan da daha ne olsun be? Bacaklarının kalitesini bile kontrol etti adi herif. Kapı çalıyorum. Yürüyorum kapıya doğru. Bakıyorum üstünüze üstünüze ha! Bak. Buradayım abi. <laughs> Merhaba Masa. <laughs> Merhaba Fulya. Rahatsız etmiyorum değil mi? Aa, hayır ne demek benim için zevk de seni şöyle alayım Fulya'cığım. Ben de seni merak abi etmiştim. <gülüyor> <gülüyor> wow, yeni mallar geliyor ha. <laughs> Helal lan Masar, çok sevdim seni. Manyaksın oğlum sen. İkramda da kusur etmiyorsun hani. Bana bak. <laughs> Nasılsın Masar? La susana sen. Ama Masar? <laughs> Küvete bir gireceğim. Bir yanında ruhsar, öbür yanında bu fıstık fulya. <laughs> Allah. İçinden çıkmak istemem. Ee, Masar... <laughs> e, yeter be, gitsene lan elimden. Masar bana mı söylüyorsun. B bak hala konuşuyor lan, git defol hadi. Masar. Keyfin bilir güzelim. Reklam filmi işini de unutursun o zaman. Lan defol be! Reklam filmi yerin dibine batsın! Manyak oğlum manyak ya! Çav! Zaten senin ruh hastası olduğunu söylemişlerdi de inanmamıştım. Gidiyorum! Artık gidiyorum! Hülye, Bir dakika alayım. daha duramam burada! Konuşma gelenlere bakın! Vur ya! dur dur. Ruh hastası! Vur ya! Ee masacığım öfkeyle kalktınız, zararlı oturdunuz işte. Hiç de değil benim aşkım her şeyden üstündür. işimden bile. Kimse ruh bile olsa benim karıma asılamaz. Asılırsa da böyle ağzının payını alır, defolup gider. Ama işimden oldum Masar'cığım. Önder Bey bütün bunları duyarsa seni hemen kovar. Kovsun, kovsun. Ne yapayım? Kovarsa kovsun. Ben de gider başka bir iş bulurum ya. Dur bakalım. Hemen panikleme. Belki Önder Bey arayacak ve reklam kampanyasının iptal edildiğini söyleyecek. Evet. Buyurun Önder Bey, beni işten kovdunuz ya da şu anda kovmak üzeresiniz biliyorum. Efendim? O, o reklam iptal mi oldu? Yani elbiseli reklam yerine başka bir reklam çekeceğiz öyle mi? <laughs> tamam, teşekkür ederim Önder Bey. Kovulmadım, kovulmadım, kovulmadım. Sağlık ruhsarcığım bölümemiş, El alem O beni terk etmemiş Gel şöyle otur ruhsar Yanı yanı başıma Görsün millet Hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım bölümemiş.